Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Oğlak burçlarını on on yedi Eylül haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz de daim olur diyelim ve şöyle bir açalım. Bu hafta neler var falınızda? İnşallah güzel şeyler çıkar. İş konularında yoğun bir hafta, ilişkilerde de bir mevzunuz var. Şimdi bir ilişkiler diyeyim, orası böyle çok da e, sakin görsellerde sadece ufak tefek bazı tartışmalar olacak gibi de duruyor. Şimdi pazartesi günü e, sanki böyle sağlık rahatsızlığınız ya da sağlık rahatsızlığı olan birisi var hanede. Böyle beli bükülmüş, midesi mi ağrıyor? Karnı mı ağrıyor? O şekilde görsellerde çıkmış. Bu kimse bu hafta iyileşiyor bir kere. Rahatlama görselleri var. Bu bir. Ee, pazartesi günü bir süredir üst üste koyduğunuz iki kişinin mevzusuyla alakalı bir kısa yol görseliniz var. Bir koşuşturma diyemeyeceğim aslında. Planlanmış bir mevzuyu toparlayacaksınız, düzene koyacaksınız, yolunuza devam edeceksiniz. Hatta yolunuza devam edeceksiniz kelimesini şundan söylüyorum. Pazartesi günü bu iki kişiyle ne yapılacaksa yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Yani haftaya devam ediyorsunuz. Bu tamam artık e, rayında gidiyor görsellerinde çıkmış. İlişkiler konusuna geldiğim zaman salı günü e, sanki geçtiğimiz hafta gelecek ile geçmiş arasında sıkışma gibi bir haliniz var. Kafanız kocaman olmuş. Düşünüyorsunuz, düşüncelerinizi böyle dışarıya yansıtamamış bir görselde çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişiye bir şey uzatıyorsunuz. Sanki yapması için bir şey, beklenti içinde olduğunuz bir şey var. E, ama o kafa tutuyormuş gibi bir görselde çıkıyor. Yani aslında kafa kafaya bir tokuşma görseli var burada. Şimdi ilişkilerde inat etme, düşüncede anlaşamama, sizin daha çok kafanıza taktığınız ve inat ettiğiniz bir mevzuda sanki karşınızdaki kişi ellerini böyle iki yana açmış ne yapabilirim der gibi çıkıyor. Bir şey isteyebilirsiniz, bir beklentiniz olabilir ama burada karşınızdakinden destek alamadınız. Hatta şey gibi görsellerde de çıkmış. Bir zıplama tahtası düşünün böyle. Tahtanın iki yanından şöyle tuttuğunu düşünün. Zıplaya zıplaya bir yere kaçıyormuş gibi bir görsel var. Ne istiyorsanız eşinizden ya da sevgilinizden ya da değer verdiğiniz insandan sanki bu ben bir şey yapamıyorum, bu konuyu ben çözemem der gibi böyle arkasını dönüp gidecek görsellerde çıkıyor. Burada zaten aslında durumu farkındasınız. Kafanızın büyük olmasının sebebi aslında karşıdan beklentilerinizin karşılanmayacağınızı bile bile bir şeyi söylemeniz ve karşılık alamamanız gibi duruyor. İki tarafta havada, aralarında bir hesaplaşma, mücadele görseli var. Bu görsellerimiz pazartesi değil ama salı günü daha aktif görünüyor. Salı gününden sonra da parça parça bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz ama burada size destek veren birisi yok. Eşiniz olsun, sevgiliniz olsun destek almadan bir şeyleri hanenizde ya da hayatınızda çözmeye çalıştığınız görselleri var.
Ama ki kötü mü? Hayır. Sanki böyle birçok konuyu puzzle gibi parçalamışsınız. Nokta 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 birleştirerek gidiyorsunuz. Hafta sonu zaten buradaki görsellerde bir şeyleri birleştirip yoluna koyduğunuz ama eş ya da sevgiliyle de aranıza mesafe koyarak beklenti içinde olduğunuz, hatta hafta içinde yapmış olduğunuz tartışmanın da hesabını sorduğunuz görselleri var. El uzatıyor. Siz ikilemde kalsanız da birlikte görünüyorsunuz aslında. Şimdi şurada Perşembe günü için bir şey var. Ee, bir virgül koyduğunuz birisi var. <clears throat> Çok pardon. Hani konuşmayı bırakmak değil de biraz mesafe koyduğunuz bir arkadaş ya da akraba gibi duruyor. Onunla bir konuşmanız var ama bu konuşmadan e, iyi bir şey çıkmaz. Hani hep ne zaman konuşsanız o insanla böyle kafanıza bir hinlik mi sokuyor diyeyim. Kafanızda soru işaretleri bırakan birisi. Gene o kişiyle konuşacaksınız. Yalnız bu arada onunla alakalı artık bir hesaplaşmaya doğru gidiyorsunuz. Hani bir tartışma, e, karşılık alamadığınız konularda konuşarak ama bu konuşmanın biraz hiddetlendiği bir süreç yaşatabilir sizlere. Gördüğünüz gibi hafta sonu iki eş karşılıklı konuşuyorlar. İlk konuşmalar biraz sıkıntılı olsa da, ikilemler olsa da ikinci konuşma daha rahat görsellerde çıkıyor. Hafta sonu karar veremediğiniz bir yolla alakalı da yolunuzun önü açılmış görsellerde çıkıyor. İş konularında kimdir bu karşınızda inat eden kişi? Aa, çok koca ağızlı birisi yalnız. Hani böyle kocaman ağzı var, sıkıntıları, dertleri var. Hani patron gibi böyle durmuş karşınızda. Heybetli görsellerde çıkan birisi var. Aslında siz e, o kişi önünüze engeller çıkarmasa pazartesiden itibaren önünüz çok açık. Fakat bu kişi neyse ne istiyorsa hop diye önünüze çıkıyor. Böyle bir şeyleri söylüyor gidiyormuş gibi bir görsel var. Hani e, hep iş mi çıkartıyor gibi <laughs> düşündüm ben şimdi. Bir iş bitiyor, evet tamam bak bunu tasarladım, şu şu gün yapacağım demeden başka bir şey daha önünüze çıkarmış görsellerde. Bu kişinin dediğim gibi ağzı çok açık, çok konuşan birisi. Kafası ve hayatı da çok karışık. Hani böyle sıkışıp kalmış bir insan. Siz karşısında sadece kafa olarak çıkıyorsunuz. Yani aslında e, düşüncelerinizi söylemeyip onun düşüncelerine cevap vermeye ya da onun beklentilerini karşılamaya çalışıyor olarak çıkıyorsunuz. Aslında dediğim gibi o olması önünüz çok açık. Birçok işinizi çok daha hızlı halledebilirsiniz bu hafta özellikle. Bunun haricinde bir kişiden bir alacağınız varsa arkadaşlar çok çelimsiz çıkıyor ama küçük de olsa bir şey elinize tutuşturacak. Karşınızda bir kişi görüyorum. O da salı günü görsellerinde çıkmış. Küçük de olsa bir şey alıyorsunuz. Beklenti içinde olduğunuz bir kişiden. Bunun haricinde bir dava durumunuz varsa üç parçaya bölünmüş çıkıyor. Ee, ama burada bir kişinin sırtında anahtar var. Yani aslında çıkış kapısı bir kişinin sırtında ve buna daha zamanınız var görselleri var.
Bunun haricinde pazartesi, salı, bir de bir, sizden sanki birisi bir şey gizliyor iş yerinde. Yani böyle hedefiniz var. Bu hedefle alakalı sanki birileri çevrenizde bir şeyi gizliyor sizin. Onu öğrenebilirsiniz. Önünüzde durmuş böyle fırdöndü gibi dönen birisi bu. Fırıldak <laughs> birisi yani aslında. Bir şey gizliyor. O gizlediği şeyin içinde de bir S harfi görüyorum. Bunun haricinde parasal konularla alakalı neler var derseniz bir kişi önünüzde durmuş. Ya alacak bekliyor ya bir hesaplaşma durumu var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe bu konuyla ilgilenirsiniz. E, alacaksa şayet karşınızdaki fırıldak gibi diyebilirim ama sizin vereceğiniz bir şeyse iki parçada bir şeyi vermeye çalışabilirsiniz bu hafta. Ağır ilerleyen bir süreç. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim dediğiniz bir konu da cuma günü sonlanacak. Fakat sonlanmada şöyle bir şey var. Sonuna geldim diyorsunuz. Cuma günü sonlanma ibaresini mi alacaksınız, evranı mı alacaksınız ama bir tıkalı haberle birlikte ondan sonraki haftaya aktarılabilir. E, hemen üstünüzde bir e, kuş ve karanlık bir kuş görseli var aslında. Beklenti içinde olduğunuz bir haberin sonrasına kalması, ondan sonraki haftaya kalması gibi bir durum olabilir. Burada e, ayakları yere basmayan bir kişiden haber bekliyorsanız bu kişi size bir haber verir ama size yetersiz gelebilir. Hani kafanızdaki para mevzusuyla alakalı cuma da dahil olmak üzere e, elleriniz yok arkadaşlar. Ellerin yok olması da aslında bir para alamayacağınız. Ondan sonraki haftaya bir e, teklif mi diyelim, bir söz mü diyelim hani ama karşınızdakine de çok güvenmeyin. Çok çelimsiz çıkıyor. Hani onu da gene söylemiş olayım. Bu taraftan neler çıkacak? Bir de bu tarafa bakalım. Şimdi hanenizde, uh be, <laughs> tam diyecektim bakın oradan üstten bir damla geldi. Hanenizde siz bu hafta ne yapmak istiyorsunuz? bir, iki, üç, dört kişi var. dört kişiden bir tanesinin isminin içinde E ya da F harfi var. Bu dört kişiyi de almışsınız bir meşalenin üstüne, bangır bangır haftayı bitireceksiniz diyebilirim. Ailede sizden destek bekleyen <laughs> insanlar var. Kocaman görünüyorsunuz. Ben hepinizin yükünü alır, yüklenir, yoluma devam ederim der gibi çıkıyorsunuz. Burada birisi çok bıdı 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 yapıyor ama mesafelisiniz. Yapılması gereken neyse yapacağım diyerek yolunuza devam edeceksiniz. Burada tutunduğunuz, yapmayı planladığınız neyse bakın şuradaki meşale, meşalenin içine insanları koymuş yolunuza devam ediyorsunuz. Hatta pazartesi, salı, çarşamba, çarşamba ya da perşembe günü çok güzel bir haberle bu meşaleniz daha da alevlenecek diyebilirim yapmak istediğiniz konuyla alakalı.
Burada şimdi bakın ikilemde olduğunuz bir iş, önünüze çıkan bir kişi sanki bir şey koymuş bakın önünüze. Bunu da geç der gibi. Geçersiniz, önünüzde açılır ama bu inatçı kişiyle uğraşacaksınız. Pazartesi, salı, çarşamba. Şimdi iş, işin haricinde kafanız biraz karışık. Alma, verme, üst üste koyduğunuz kişiler. Hani böyle sanki önünüzde bir bilgisayar var. Yani iki kişiyi resetleme peşindesiniz gibi, böyle silme üstünü peşindesiniz gibi ama kafanızda çoğalıyor insanlar. Bir kişiyle tartışmışsınız sanki, onunla alakalı bir gerçeği görmeye çalışacaksınız. Tartıştığınız kişinin üstünde Y harfi çıkıyor. Yozgat'ın Y'si diyeyim. Ve bunun yanında iki kişi var, onlarla bu konuyu çok konuşuyor. E, iş yerine yakın görsellerde de çıktığı için işinizle alakalı bir mevzu da olabilir arkadaşlar. Ama bu hafta o konu artık sizin elinize geçmiş. Her ne olursa olsun ben bu konuyu çözeceğim ya da aydınlatacağım der görsellerinde çıkıyorsunuz. Şu kafa büyüklüğü e, <clears throat> tek başınıza olduğunuzu gösteriyor aslında bu hafta. Bulunduğunuz alan ya da yerle alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama çevreden destek yok. Hatta çevre biraz kafanızı bile karıştırabilir. Hani ben şunu şöyle yapacağım dersiniz. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye verdiğiniz kararı sorgulayarak sizin kafanızı karıştırabilecek insanlar bile var hanenizde arkadaşlar. Güzel dediklerim önünüze düşsün, ışık tutsun, yolunuzu aydınlatsın demeden önce aklıma gelmişken bunu da yapacağım bugün. Şimdi bugün e, bu haftayla alakalı bir niyet tutmanızı istiyorum. Ama bunun cevabı evet ya da hayır olacak arkadaşlar. Yani benim size vereceğim cevap, cevap konuşamadım. Evet ya da hayır olacak. Şöyle bir pondülüm var çünkü. Şimdi pondülüm şu şekilde, ben oynatacağım bunu. Gittiği zaman evet, bu şekilde gittiği zaman da hayır cevabını alacağız. Şöyle kırmızının önünde durursa herhalde daha iyi göstereceğim. Şimdi bugün tutmuş olduğunuz niyetlerinizle alakalı bu hafta cevabımız ne olacak? Bekleteceğim tabii ki bu arada. İlginç bir şey yapıyorum şu an. Bak yuvarlak dönüyor. Beni izleyenler için bir cevap verirsek hayıra gidiyor arkadaşlar. <laughs> Tutmuş olduğunuz niyetle hayır cevabı alıyoruz. Pondülümüzden bakalım nasıl çıkacak. Bunu ilk defa denedim. Umarım <laughs> doğru cevaplar alırız. Umarım güzel olanlar bize olur. Keyfimiz, sağlığımız, saatimiz bol olur diyelim. Bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.